Efendim falcıları hiç sevmem. Hiç de inanmam. Falcıdan medet umarsanız sonunuz da böyle olur. İzleyelim.
Abi fal bakarım. İtinayla fal bakılır. Bir falda bakayım beyefendi.
Ben hayatımı mahvolmuş bir adamım. Fal istemiyorum.
E olsun. Belki güzel şeyler görürüm, moralin düzelir.
İstemiyorum.
Abi içimden geldi bakayım bir falcağızına be.
Kaça bakayım falan.
Canı sağ olsun. İçinden ne gelirse verirsin artık.
Ha bak bakalım.
Abi senin karınla aran kötüdür.
Ha kötüdür.
Bu kadın sana hiç yemek de yapmaz be.
He ayakkabılarımı yediri bana.
Ay çok da dırdırcı bir hatundur bu kadın.
He kafamın etini yedi, kafasını yesin.
Ha, bu kadın seni aldatmayı da düşünür.
Ula bunu da bildi.
Ama sen yine de ona bu aralar iyi davran.
Niye ki?
Maalesef 2 gün içinde ölecek.
Ula bunu da bildin. Ula nasıl bildin bunu?
Ben her şeyi bilirim.
Ula peki bak bakalım. Ben mahkemede beraat edecek miyim?
Valla o kadarını bilemem ama sana böyle bir ağaç günüdür. Ucunda bir ip sallanır. İpin ucunda da böyle bir halka vardır.
Uy! De git başım.
Oo, İdris hoş geldin.
Pek hoş gelmedim Niyazi.
Hayırdır ula, ne oldu?
Ya siz ne biçim adamsınız?
Niye, ne ettikse?
Bundan sonra size hiçbir derdimi söylemeyeceğim.
Ula öyle sinirlendirme adamı ya, sinirli sinirli girdin içeri, ne oldu ki?
Ben sana dün ne anlattım?
Ne bileyim İdris ya, ben dün ne yediğimi hatırlıyorum, sorayım bana ne anlattım diye.
Ya ben sana demedim mi? Ben mahalleden Arzu diye bir kıza aşık oldum demedim mi? Hatırlamıyor musun?
He, hatırladım ula, hayırdır bir problem mi var?
Ya senden yardım istedim. Sen de dedim bana ki ben fazla birini tanıyorum, o her şeyi bilir demedim mi bana?
E dedim, ne oldu?
Ben de gittim o ha.
E tamam.
Ulan Niyazi sen bana dalga mı geçiyorsun? O ne biçim falcıydı?
Ulan ne dalgası İdris ya, ne oldu?
Ulan Niyazi ben gittim falcıya, kapıyı tıklattım. O da bana dedi ki kim o? Ulan hani bu her şeyi biliyordu. Benim daha kim olduğumu bile bilemedi. Ben de ceriye oldum da.
Nasıl?
Efendim yıllarca süren tartışmanın hiç haksız tarafı olmaz. Herkes ben haklıyım der. Peki gerçek haklı ve haksız olan kimdir? Bu fikrada siz göreceksiniz. İzleyelim.
Selam aleyküm ağam.
Aleykümselam yegenler.
Ya ağam, sen yaşlı bir adamsan. Sana bir akıl danışmaya geldik.
Danışın, elimden geleni yaparım.
Bu şerefinden benim ev yan yana. Benim tavuklardan biri gitmiş, onun bahçesinde yumurtlamış. Tavuk benim olduğu için yumurtalar da benim olur. He mi?
Haklısın.
Ama nasıl olur ağam? Tavuk benim bahçeme yumurtlamış. Benim bahçemde olduğu için de yumurtalar benim olmuyor mu?
Sen de haklısın.
Ya ağam, ikisine de haklısın dedin. Birinden birinin haklı olması lazım değil mi?
Vallahi sen de haklısın.
He?
Ulan yakaladım seni İdris Bey.
Ev sahibim benim Temel Bey.
Tabii ev sahibi Temel Bey. Nereye gidiyorsun böyle saklana saklana?
<laughs> Mahallenin çocukları saklambaç oynayalım da. <laughs>
Ben ortalıkta sesi göremiyorum.
Demek çok iyi saklanmışım da. <laughs>
Ne diyorsun? Ulan sen benden saklanıyor olmayasın. Mesela şu birikmiş kira borçların yüzünden.
Ha, borç. Tabii canım, onu ödeyeceğim.
Ulan hep öyle diyorsun, hiçbir şey ödediğin yok. Ta küçük Emrah'ın zamanından beri kira borcum vardı. Küçük Emrah büyüdü, adam oldu, evlendi, çoluk çocuğa karıştı, sen hala kira ödeyeceksin.
Tamam, şimdi kesin ödeyeceğim.
Baba ula, sana 3 gün mühlet veriyorum. 3 gün içinde kirayı ödedin, ödedin. Ödeyemedin ha böyle kıcının üstüne tekmeyi yerleştireceğim.
Tamam. Ödemezsen yerleştirirsin, tamam.
Anladın değil mi?
<laughs> Tabii canım.
Ula İdris. Uy! Ula Cemal ne ediyorsun?
Ula hayırdır? Öyle gollemiş kaleciler gibi şaşırmış kalmışsın.
Ya az önce ev sahibimle karşılaştım. Zor kurtardım ondan kendimi.
Ula gene mi ya? Kardeşim sen de o daha borcun artık da.
Ya ödeyeceğim. Zaten bana 3 gün muhlet verdi. 3 gün içinde kesin ödeyeceğim da.
Da bugüne kadar ödeyemedin de üç güne nasıl ödeyeceksin onu?
Ula birini babalar gününde, birini analar gününde, birini de sevgililer gününde ödeyeceğim da. Etti sağ 3 gün. Ne haber?
Nasıl ya?
Efendim Fıkralarla Türkiye. Fıkraların kalbi Karadeniz'de. İzleyelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Temel ne oldu? Bu moral nedir? Suratından düşen bin parça ya.
Bizim o Çako Safet'i tanır mısın?
He, tanımam mı?
Ne yaptı bana bilir misin?
Hayır, ne ettisi?
Dedi bana ki bu sabahleyin balığa çıkalım. Ben de çektim çizmelerimi, çektim muşamalarımı, bekliyorum onu. Sen bana haber vermeden git balığı.
Yapılır mı delikanlı adama böyle ya?
Hadi gittin tamam. Ulan tuttuğum balıklardan da bir iki kilo çadır bana da.
Düşünemez ki onu o kadar. Ya Temel, balık dedin de aklıma geldi. Anlatayım sana. Geçen gün ben de dedim ha böyle eski bir balığa gideyim. Tamam. Ama benim 4 metrelik bir tane kayık var ya biliyorsun öyle değil mi?
Bilmem oğlum bir balığa çıkarım onu.
La açıldım denize. Ha böyle oltayı attım, balık hemen kaptı onu. Ula bir çektim ki ha böyle karış karış olsun onu. Allah seni inandırsın. Tam 30 metre.
30 metre mi?
Ula balığı çektim. Hani bir tane benim damperli kamyonum vardı ya.
Bilmem oğlum.
Baktım kamyona bu sıkmadı. Ne deyip düşündüm, çağırdım iki tane katır. Ha böyle balığı enlemesine katırlar üzerine koydum. <laughs> Ula katırların beli kesildi, balık düşüvurdu yere ya. <laughs>
Ula sağ helal olsun, çok büyük balıkçısın ya. Benim başıma geleni sormayız.
Hayırdır, ne geldi başına?
Ya geçen gün dört arkadaş ava çıktı.
He.
Çıktık ormana. Ormanda mevzilendim.
Tabii canım he.
Bekliyorum şimdi. Bir baktım ki öyle aşağı ticanlıktan bir ses geldi bana.
Ula çaksana.
Çaktı. Yıktım ayağı tüfeği böyle, tamam mı kardeş? O ne kadar ticanlık varsa hep çekti birbirini.
Vurdun beni.
Vurdum vurdum. Gider bakarım yanlışlıkla arkadaşımı vurdum.
Yok ya. Sonra?
Arkamdan bir ses geldi bana. Döndüm arkaya.
La vur onu çaksana.
Çaktım. Yıktım hayatı be kardeşim. O ne kadar odun var ise hep uçtu havaya.
Vurdun mu bari?
Vurdum vurdum. Gider bakarım yanlışlıkla o bir arkadaşımı da vurdum. Senin anlayacağın dört arkadaşımı da vurdu.
Yok ya.
Geldi ormancılar, ormancıları da vurdu. Geldi köy korucusu, köy korucusunu da vurdu. O mermi sesleri köye kadar endi. Bütün köylü bindi kamyonlara, ormana doğru gelmeye başladı.
Şşş, dur ula Temel. Olmayasın bütün köylüyü de vurmayasın.
Ulan Niyazi, paluğun boyunu yarıya endur, köylüyü kırdırma ba.
Nasıl?